Kemer de olabilir.
Olabilir dayı.
Kedi işaretlesene.
Bana kemer gibi geliyor abi ya da kart.
Abi pembe kemeri de var ya.
Siyah var ama siyah da var.
Baba bas kemeri, Allah belanı versin senin. Ananı
Oo, kazandık, kazandık,
Size kafanızı sikeyim.
ya benzinmiş ya, bu aptal bunu düşünür oğlum, ben ne dedim?
kazandık. Kazandık.
Abi şu kendine bak.
Zeki kazandık Zeki. Zeki kazandık.
Yarram. Benzin siyah mı?
Abi ya abi
Yunus kazandık
Zeki
adama
Yunus.
kazandık diyor.
Ama ya.
Yunus kazandık.
Zeki
Kazandı.
Yunus kazandık.
ya abi adama karbir yazıyor, penguen işareti.
Zeki devam. Zeki anlatmaya devam. Zeki devam. Zeki devam.
Zeki çok iyi anlatıyorsun.
Hayır abi.
Zeki devam.
Devam devam.
Hayır abi.
Zeki devam. Hadi hadi.
Önder in.
Hayır abi.
Hadi Zeki hadi hadi.
Ben
Kazandık
Devam
Önder in hadi.
la.
devam.
Rastgele
Hadi geç.
Hayır abi.
takım,
Hayır hayır hayır.
bilmiyorum ki yavrum.
rastgele takım, rastgele
Devam
Hayır hayır abi.
takım.
devam devam.
Hayır.
Rastgele takıma bastım.
Göko in o zaman. Göko sen in.
O
Abi adama kar yazıyorum, penguen işaretliyor.
Dayı ama bir
takımları sıfırla,
Koskocaman kardan adam yazıyor.
veriyorsun ya.
rastgele takım.
Hayır abi iyi böyle ya.
Önder Sikici Ahmet Koko Baba kim anlatıyor?
Oğlum takımma bak.
Ahmet anlatır mısın? Yapabilir misin?
Aura in aşağı Aura.
Yarra yedik.
Oğlum niye aşağı inemiyoruz lan?
Yunus anlatsın oğlum. Yunus anlatsın.
Aşağıda istihbarat şefine basman lazım.
Ben istemiyorum şimdi.
Bende çıkmadı.
Aura anlat ya hadi.
Yunus sen anlat ya.
Biz kırmızı oldun.
Oğlum bende çıkmadı. Geçeceğim zaten, çıkmadı diyorum ya.
Kırmızı kırmızı sen kırmızı oldun.
Lan enayi kırmızısın.
Yunus kırmızısın.
Nasıl kırmızı oldum?
Enayi.
<laughs> Enayi.
<laughs>
Oğlum ben
Enayi.
Bekle.
Maymunlarla oynuyor.
maviye bakıyorum hala.
Hazır olduğunuzda söyleyin, süreye başlatacağım. Mavi başlıyormuş. Oğlum niye başlatıyorsun? Abi açma.
İnce kemer, lele.
Yetiş. Sen bastın, sesini duydum. Senin ananı sikerim bir daha basarsan. Tamam mı orospu çocuğu?
Yunus sen ne düşün Yunus? Şimdiden bekle. Hazırlan.
<laughs> Düşün düşün.
Onların 9 bizim niye 8 lan?
Biz sizden öndeyiz o yüzden.
Enayi önce başlıyoruz ya.
Enayi.
Enayi ben seninle aynı takımdayım. Mal.
Allah belanı versin. Aynı takımdaymışız.
Ya abi hayır ya.
Dur nasıl veriyoruz? Enter mı diyeceğim?
Hı?
Liderler hazır olduğu zaman söylesin.
Hazırım baba. Enter'a basıp mı şey yapıyorum?
Açacağım süreyi. Aynen.
Hazırmış.
Yunus kelimelerin anlamını çözmeye çalışıyor.
Enter. E olmuyor. Ha dur.
Gönder abi. Abi zamanı açmayın.
Yunus.
Bir dur, gelmedi kelimemiz ya.
Dayı nasıl vereceğim? İpucu ver mi diyeceğim ha?
Ya o
Aynen.
Pardon.
ha.
Tamam pardon.
Meslek 2.
Meslek 2.
Doktor kesin.
Otomatik açılmamış, açtım abi, özür dilerim.
Abi bence Amazonya.
Tartika set, çizme, köpek, bölüm, form, lazer, düğün, kuyu, dağ, elbise, göbek, yaz.
Dahi bence ne biliyor musun?
Kaptan la kaptan.
Köpek. Köpek köpek.
Kaptan evet olabilir. Go. Eline sağlık.
Evet.
Hadi dayı yaz bakayım ne yazacaksın?
Geliyor efendim.
Abi şuraya bu dul gelecekti var ya, milletin annesi ortalıkta dönerdi, ne
<laughs>
Ney lan, endişelenme
güzel olurdu ya.
Ulan oğlum hadi söyleme.
Bastım üsttekini, okey.
İskambil.
İskambil, kupa.
Kupa.
Oğlum bekle lan.
<laughs>
<laughs>
Öbürü ne olacak oğlum? Kupa var bir. Falan değil.
Yunus sikecek şimdi sizi.
Anahtar değil.
Yunus şimdi sizi sikecek abi, çok az kaldı.
Set değil. Çizme değil. Köpek olmaz. Bölüm alakası yok. Form değildir.
La niye dışından okuyorsun? Ampute misin?
Evet.
Kanka duyma, görme, hissetme hepsi aynı anda.
Oğlum bir şey diyeceğim. İskambil 2 ne lan? Dayı bence şimdi Mars olabilir ya. Bu İskambil'den oyunlara, oyunlardan da tavla, oradan da Mars dayı.
Tavladan Mars'a bastım.
Tıkla. Tıkla. Mars.
Go.
Aç Mars.
Oğlum bu adamlar biliyor bu işi ya.
Basmaz.
Bu adamlar.
Bir tane ne de sallayalım kanki.
Tamam yeter.
Bu arada şans eseri tutturmadıysa orospu çocuğum amına.
Sal bir tane de.
Kardeş
Bence de.
Artıyı bastım.
bastım kırbaca.
Ya oğlum niye kırdın?
Ananı.
Aaaa!
Eyvallah cansın.
Ya Oscar'ım.
Oğlum kırbaca niye bastınız?
Olsun Zeki bizi indir.
2 verdim zaten ben.
<laughs>
Random attık bir tane ya.
Oğlum niye durduk yere kırbaça bastınız?
Kardeşim şefinizi dinlesenize şefinizin sözünü dinleyin kardeşim.
Random attık bir tane. Şefim bu arada Mars'ı nasıl çıkardık onu da bilmiyorum. Hadi hayırlısı.
O bala göte gelmedi sen orospu ben yazmadım.
O büyük ihtimal ya.
Hayır vallahi kolay değildi. Ben çok iyiyim.
İskambil'den tavla, tavladan Mars, okullar tatil.
<laughs> Mars'tan da Amazon'a bunu koyuyor.
<laughs>
Dedim Mars'tan kırbaç gelir ama.
Dayı süreniz azalıyor bu arada. <laughs> Haberiniz var değil mi?
Şefim düşünüyor.
He, Ahmet.
Şefimin süresi bu şu an.
Şefin kabile şef herhalde.
Kan gelinlik 2.
Günlük 2.
Bence gelincik yazmaya çalıştı.
Ananı sikeyim.
Yok.
Gelinlik. Düğün. Net.
Düğün var evet. Oğlum göbe.
Kardeş. Yeni gelin lazer yaptırır.
Elbise. Gelinlik elbisesi var Önder.
Bence lazer.
Aynen.
Kardeş bence lazer yaptırır gelin.
Düğüne bassana önce. Go buraya.
Lazer.
Hah.
<laughs>
Bence lazer.
Eline götüne sağlık. Emine eline götüne sağlık şefim.
Hadi hocam bir tane de sallayın ya.
Biz sallamıyor. Enayi değiliz biz. Enayi.
<laughs> Enayi.
Enayi.
Kan bak.
Hadi şef.
Öyle bir anlat ki 3-4 tane birden verelim böyle hadi.
Oğlum ben artık bir vereceğim dayı
Ananı am.
Bir
ya.
Sıkıntı yok dayı.
gelecek bir.
2-3 vereceğim bir şey yok.
Oğlum bak biri verme. Vallahi sallarım. Biri verme vallahi bir tane daha
Olsun dayı.
Dayı şu an bir turluk birimiz var.
sallarım.
Ama başka kaldıramayız. Yetişirler.
Dayı sakın bir verme.
Dur dur bekle.
Abi iki yalnız bu.
Green Lantern.
İki kelime bu.
Abi iki kelime.
Abi Amazon.
Kazandık.
Oğlum adamın adı bu ama. İki kelime değil ki.
Kazandık.
Adamın adı
Kazandık
Kanka iki kelime
bu.
kazandık çık.
bu. İki kelime bu.
Kazandık çık.
Abi adamın adı böyle.
Kazandık çık.
Yunus Emre
Kanka ad
Kazandık çık.
değil.
veremezsin. Ad veremezsin zaten. Ya tamam
Nasıl?
Kazandık çık.
mal ol.
İsim veremiyor muyuz? Baba
Kanka isim veremez.
Yok ulan enayi
söylemediniz ki isim
Kanka
yanlış yap.
veremiyorsun diye.
bir kelime dedik. Bir kelime. Bir kelime
Oğlum adamın adı
Harbi oğlum vallahi.
dışında bir kelime.
öyle.
Abi
Hayır abi ilgilendirmez.
Nasıl vereyim?
adamın adı iki kelimeyse bana ne oğlum?
İlgilendirmez.
Bir kelime ver.
Adamın adı iki kelime değil ki.
Abi evet öyle bir şey yok.
Birleşik. Ben ayrı yazdım.
Birleşik yaz.
Abi Green Lantern birleşik mi?
Bekle.
O zaman
Abi Green
Evet.
birleşik el 92 yazar.
Lantern yine iki kelime ki. İstediğin gibi yaz. Dayı bir vereceğim.
Kanki bu arada bir şey diyeceğim.
Beyler bir vereceğim.
Ayrıymış kanka ayrıymış.
Kanka kurallar dışına çıkmayın. Tek kelime olan her şey
Oğlum sen niye lazere bastın ki?
Abi kural söylemediniz ki.
Bir
tek
Ya.
vereceğim dayı.
kelime dedik kanka.
Ben özel isim kullanmak yasak diye bir şey duymadım.
Dayı bir vereceğim.
Yasak değil abi.
Yapacak bir şey yok.
Mesela şey
Abi
Öndeyiz zaten.
Tarkan de mesela. Tarkan bir kelime amına koyayım.
Öndeyiz diye bir verdim.
peki ben şimdi George Washington yazamayacak mıyım?
Eyvallah.
Hayır abi yazamayacağım.
Yok dayı kanka. Yasak oğlum.
Washington yazacaksın oradan anlayacaklar.
Aynen.
Az bir şey beyninizi çalıştıracaksınız amına.
Ona. Tamam.
Kazandık beyler bence.
Bence de.
Yok oğlum daha biliriz.
Evet şef
Siyah basarsınız belki.
Oğlum sizin kelimeleri de görüyorum ben.
götümüze girdi. Hadi bakalım.
Şefim.
Allah Allah.
<laughs> O yüzden yani.
Şefim bize siyah bastırma yeter. Onun dışı rahat.
Tamam tamam.
<laughs>
Abi Yunus öyle bir şey diyecek ve bunlar siyah
Kemer kes. Siyahtır.
Şu an
Önder mal gibi
basacak.
Yunus 3 vermediği sürece yarrağı yemeyiz.
siyahtan kemer yaparsan.
3
Dur dur.
Kardeş Antalya yaz bir.
vermediği sürece yarrağı yemeyiz.
Ya oğlum havuz nasıl olmaz?
Eyvallah.
Havuz
Eyvallah.
Ya bak çocuk bir dur.
nasıl olmaz?
Ananı sikerim seni sarı kafalı.
Abi direkt seçmeyin. Üstüne basınca
Abi siz
Tamam.
burada bu var diye biliyorsunuz.
havuza gitmek için
Ya abi.
Tamam tamam.
Antalya'ya mı gidiyorsunuz?
Amazon diyorum Önder.
Aptallar, sizin orada havuz yok mu?
Bas.
Ya abi maymunla oyun oynuyor.
Tamam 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 dur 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 yapacağız.
Kesin Antarktika ya da çizme bizde de.
Yunus 5 ver lan.
Hadi neyse.
5 ver Yunus.
Antalya'ya yapacağız. Antalya şimdi yapacağız
Yunus 5
5 ver götür.
kanka.
verle belki kazanırsınız.
Yunus yapacağız. 5-6 bir şey ver Yunus.
Ya abi bak adam hani düşünme yok tak diye basıyor böyle.
Evet abi öyle yapmayın lan.
Abi bak mesela Yunus şunu diyebilir.
Tamam oğlum.
Info vereyim. Az önce ne de verdi Yunus size? Antalya verdi değil mi? Abi Antalya mesela Antalya'da artı 1 veriyorum size diyerek artı verebilir Yunus.
Evet onu düşünün bir yandan.
Abi Antalya'da yaz banko
Hmm.
Size
Bunlar anlamaz oğlum.
var.
Antalya'dan artı 2 veriyorum size.
Tamam.
Hı hı.
Götünüzü sikiyorum. <laughs>
Abi yaz var, palet var tamam mı?
<laughs>
Tamam hadi hadi.
Yap.
Palet.
Aura diye bir.
Dayı bir tane de random belki bulursunuz.
Palet Antalya mı?
Kardeş şunu ver, şunu ver. Bekle dur.
Bekle.
Abi Antalya sıcaktır, pan da olur.
<laughs>
Ananın
<laughs>
Şuna bas.
Kanki.
ılı olur o zaman.
Hani gümledim.
Bekle.
Oy kazandık kazandık kazandık.
Ya önünde banko kelime var.
Ben bunu yapacağını biliyordum Yunus'un. Kazandık.
Enayi niye daha Antalya
Enayi.
Bizde ne vardı la?
diyorsun?
Enayi. Tez tez tez.
Ahmet bizdeki sona tez. He.
Tez vardı. Onu verecektim bitiyordu zaten.
Abi bak Antarktika banko. Ya neden yapıyorsun?
Antarktika Banko.
Ulan
Çok iyi. Kim geçer bizden?
Dayı ben siz ona kar
sen git hadi.
Gökalp.
paleti
Abi.
Gökalp geç.
dersiniz diye Antarktika dedim.
Abi her seferinde rastgele takım yapıyor.
Ya Aura aşağı in anlat ne olur ya.
Tamam ama herkes ayıp geçmesin ya.
Aura aşağı.
Siktir itler kim ya?
Göko aşağı in, Göko aşağı in.
Siktir itler kim?
Önder geçiyorsun.
Abi ben Aura'yla aynı takımda olmak
Hayır abi ben geçmem.
Ya
Geç la.
istemiyorum ya. Ne olur
sus sus, tamam tamam tamam.
Herkes geçsin.
ya.
Abi randomdan geldi, yapacak bir şey yok.
Yunus da geçsin.
Düşüneceğiz sen bu sefer, tamam bekle.
Yunus geç Yunus.
Abi adam zıbam diye basıyor böyle ya.
Hı.
Okey miyiz? Okey miyiz?
Tamam Zeki, okeyiz okeyiz.
Okey.
Anana bassınlar ama.
<laughs> Anlamasınlar diyor ya.
Lan kes. Vuracağım ağzına.
Eşkıya.
Çok iyi.
Terazi.
Sana bir kere puta diyorum ya.
<laughs>
Oğlum valla sağ üstte.
<laughs>
Ananı sikeyim, bir deprem verin dayı. Depremden kaç vursun?
Sol üstte amına.
<laughs> Sağını solunu bilmiyor öyle.
Deprem.
<laughs>
Oğlum deprem verecektim. Nereden biliyorsunuz lan?
Ananı kolon var ondan.
Görüyorsunuz mu oğlum siz hiç?
Kolon var ya dedim deprem verin.
Sadece senin şey yapmayın bu arada yasak ha.
Kardeş bak ben sana basit mantık. Abi deprem varsa delik vardır.
Ne yapmam lan?
Aşçı vardır, taş vardır.
Oğlum süreyi başlasanıza.
Abi düşünüyorum, başlatacağım.
Aa, Yunus sen ne düşünüyorsun?
Öyle iki tarafta düşünüyorum.
<laughs> Sen de düşün o zaman.
Oğlum kelimeler o kadar karışık ki iki
Yunus hazırım de başlasın.
Abi çok karışık ya.
veremezsin ki, imkanı yok.
Aşırı
Vereceğin abi ben
Ben o
karışık, bir de
verdim.
yüzden
şöyle bir şey var.
Ben verdim ben verdim size.
düşünmüyorum.
Ben de verdim.
Karşı tarafta da var. Vereceğim amına koyayım.
Önder de verdi.
Aynısı Yunus'ta da var.
Yani sorun değil. Hallederiz.
Yunus siyah verme geçen el gibi.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Yeter.
Soruyorum.
Hayır.
AKP 3 kelime mi sayılıyor, tek kelime mi?
Hı.
Üç
Tek.
Birleşik yazdığı için tek.
kelime.
Tek.
AKP tek oğlum. Salak.
Başla veriyorum, hazır
Tamam.
Dayı AKP
mısınız?
Adalet ve
Hadi.
diyeceğine Tayyip de aynı şey yani.
Kalkınma demiyor ki amına koyayım.
<laughs> Tayyip de geç.
AKP diyor. Göklü
Buraya
Tayyip de aynı şey ama.
oğlum.
bunu seçeceğim değil mi? Aynen. Bakayım bir son kez. Başlatıyorum. Başlattım.
Deniz sen bakma.
Abi.
Düşünüyoruz.
Süreyi başlat süreyi.
Simit olabilir.
Bekle be.
Yok abi süreyi başlat.
Makara da olabilir.
Ya makarayla deniz ne alaka oğlum?
Atlas olabilir.
Gerizekalı makarna diye yüzme şeyi var ya.
Kardeş tabanca da olur, ocak da olur, yağmur da olur, kaval da olur.
Ya oğlum lan şunları çıkar sallama kanka.
Bak eşek kadar gemi
Çölde yaşayan
Balta
var
orospu çocuğu
balta
kardeş.
bilmesin makarnayı.
balta balta balta.
Bastım gemiye bir dur. Dur.
Kanki bak bir de belki işte Atlas olabilir mi?
Nasıl bildi ya?
Kanka? Atlas olabilir gibi geliyor.
Okyanus demedi amına koyayım, deniz dedi.
Olsun oğlum. O kadar şey değil.
Balta balta.
Detaylı değil.
Kardeş Atlas değildir bence ya.
Kanka Atlas olabilir bence.
Abi hortum olabilir. Ben hortumu düşünüyorum.
Yok. Simit olabilir ya. Simit diyek bence.
Bastım simite.
Değil mi?
Evet.
Simit.
<laughs>
Simit.
Ya bence hortum da o kardeş.
Hortumlu diyor.
Ya oğlum hortum ne yapıyor denizde?
Denizde hortum ne alaka amına?
La dur oğlum oğlum. Akılla mıkelme.
Kasırga göt.
Önder bunlar bırak.
Denizden artı birimiz var.
APK ne dayı?
PK2.
AKP demek.
AKP'ydi pardon pardon, yanlış yazmışım.
APK.
Aa, ama yanlış yazmış yapacak.
Abi bir dakika abi.
Yanlış yazmışım dayı, pardon.
APK abi.
AKP olacak o.
Devlet devlet. Devlet devlet.
Devlete basıyorum.
Bas. Rejim rejim
Ya oğlum bir şey diyeceğim.
Rejim var abi,
onu.
Bunlar hala
rejim.
Rejim abi rejim.
Oğlum adamlara çok güzel geldi ya.
hükümet de bunu şey yapıyor ya.
Rejim.
Oğlum keşke 3 verseydim ya.
Karıştırıyor.
Rejim.
Eşkıya'yı da alayım mı?
Tamam. Yunus artı bir fazla ver.
Yeni aklıma geldi.
Artı bir fazla ver.
Artı birimiz var dayı, artı birimiz var.
Tamam.
Abi onu yapamıyorsun ya.
Onu vereceğim.
Onu sonraki tur söyleyeceğim
Bitiriyorum.
Ay, onu bizim konuşmamamız lazım normalde
başında.
Evet aslında konuşmamanız lazım.
ama yani.
Aynen.
Artı biri nasıl vereceğiz lan o zaman?
Diğer el verdim.
Söyleyeceksin ona en son ama mesela abi fazla verseydin falan demeyeceksin yani.
Aynen.
He, okey.
Beyler şeyden az öncekinden artı biriniz var.
Tamam böyle
Abi denizden
Okey.
diyeceksin Yunus.
artı bir var da.
Neyim?
Aynen böyle diyeceksin Yunus.
Okey, pardon pardon.
Bence orada Atlas var ya.
Neyse biz iki tane tıkladık o yüzden.
Amına koyayım. Dur Atlas'ı siktir et. Şimdi vereceğini bir yapak da.
Tamam hı hı.
Ben
Atlas'ı düşünme.
Tamam.
buna 1 vereceğim. Bunu gönderelim. Ondan sonrasında 2 ve 2 vereceğim. Artı biriniz denizden.
Gönder. Üzüm.
Üzüm.
Üzümüzden baka baka karar.
Hocam şimdi aşçı olabilir.
Abi üzüm bağı amına.
Ben bir şey tam var ya sövecek.
Ba ba ba. Tamam. Bekle tamam bekle. Şimdi bir de şey yapalım kanka.
Bana benim belletirim.
Tamam beni belli etme.
Kanka Atlas bakma. Atlas'ı bir yapalım ya.
Kanka dur.
Denizli.
Atlas'ı siktir et. Üzümden iki tane.
Aa yağmur.
<laughs> Salak amına.
Hayır, üzümden bir tane artı bir de şey deniz amına.
Ya Allah'ım ya.
Ha okey.
Öyle yazdım.
Okey.
Sik ya.
Yağmur.
Sikerler ya.
Deniz. Yağmur deniz. Yağmur deniz.
Bekle abi. Abi dur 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 dur.
Bitti la. Ha tamam.
Zabala zubala bonbon. Bir tane de sallayayım mı?
Yağmur.
Şefin izin veriyor.
Şef izin
Fener.
Aşırı hükümet oldu.
veriyor mu? Yağmur.
Ananı
Helal lan sana.
Ya bu ne dayı ya?
Kardeş.
Bize salla ben o.
Abi adam yağmuru seçtiği için izin verdin ama.
Ama harbi ya.
Hayır abi alakası yok.
Ne abi
Seçmese de
Gökalp öyle dedi.
şefin izin veriyor dedi ya.
verecektim amına koyayım.
Öyle dedin ama.
Siz de seçin, Yunus da versiniz o zaman amına koyayım.
Abi o çok kolay olur o.
Hayır ben hiçbir şey demedim.
Oğlum öyle onu ben
Şefin
Yağmur dedi.
Ben hiçbir şey...
onaylıyorum de.
söylesem adamlar bizim 4 taneyi işaretlemişti ki
Adam yağmur dedi. İşim veriyor dedi.
Abi ben dedim ki tamam tamam dedim, yap dedim
söylesem 4'ünü de bilirlerdi şu an abi.
Tamam neyse.
amına koyayım amına.
Neyse neyse tamam.
Ya şu an benim tahtamı görüyorsun Yunus.
Tamam abi, boş ver.
Yani başka bir şey de seçebilirlerdi amına koyayım.
Ya abi klasik ağlıyorlar. Devam et oyun oyna.
Bu nasıl olsun ya?
Bir dahakine seçmeyin amına.
Yok tamam ya.
Bir dahakine son anda random atacaksanız seçmeyin. Ağlamasınlar.
Tamam abi.
Artı biriniz var dayı, şeyi biliyorsunuz.
Eyvallah.
AKP'de ne?
Öncekini.
20 saniyen var Yunus ona göre.
Tamam şef.
Yunus süre bitiyor Yunus.
Oğlum bak bu arada bir şey diyeceğim. Onu biliyorsunuz yok kanka haberin olsun yani.
Hayır abi söyledi.
Ofa.
Nasıl ya? Gökalp de söyledi.
Oğlum öyle söyleyeceğiz dediniz. Gerizekalı mısınız lan siz?
<laughs> Salak amına.
Ya Ener biz öyle bir şey mi dedik?
Şimdi bir şey söyleyeceğim ben. Artı birle birlikte mi 2
Yasak yasak sen sor.
Dur APK'dan var.
vermiş oluyorum yoksa 3 mü vermiş oluyorum?
AKP'nin artı biri nerede la? Eşkıya mı ne?
APK'dan var. <laughs> Dur oğlum.
<laughs> Bilmem ya kolonya eşkıya.
Emin misin? Zor. Eşkıya daha mantıklı geldi şu an.
Bence makara kardeşim.
Ay şimdi <laughs> bence şey olabilir ya.
Sen seç Ahmet.
Eşkıya.
Mango.
Ya Yunus ya. Ne koyayım ya. Kolonmuş dayı onu şey yapar.
Bir daha artı bir ver kolon.
Onu kolon o kolon.
Bir dakika şefim.
Bir daha artı ver Yunus.
Şefim random atmaya izin var mı?
O kolon.
İzin yok şu an.
Tamam.
Aha.
Denizden artı biriniz var.
Ananı sikeyim.
Hala nasıl arttırıyorum dedim.
<laughs> Ne denizmiş amına koyayım.
Kardeş gemi makarası olabilir.
Ya belki bunu yanlış yapabilirsiniz.
Hmm.
Daha bu var, bekle.
Yok abi deme.
Ver ver sallaya.
Şşş. O kadar yok abi çok info. Ver geç ver
Kardeş denizde taş olur.
Değiştireceğim.
geç.
Değiştireceğim abi dur ya.
Şefler mikrofonu kapatsın bence.
Harbiden abi ya siz susun kanka.
Ananın amıyım.
Bence de.
Susun ya.
Bak kes.
Bir soru soracağım da
Sus.
Sikerim seni. Sen kimi susturuyorsun amına kodumun çocuğu.
ben onu sorayım mı?
Şef 20 saniye.
Bir vereceğim abi aklıma gelmiyor
Yunus sorma bir şey.
Eritme şef.
ya.
Ordunun sana
Ver ver.
Yunus itiraz
Ahmet
ihtiyacı var.
Artı biriniz denizden.
ederler.
sana sorayım mı biliyor musun?
Dayı itiraz ederler.
Yemek ki aşçı bir banko.
Tam bekle.
Soru soracağım oğlum.
Niye sorusu abi?
Ocak
Bir
Şimdi
Kanka bir
de
ben
dakika.
deniziniz var.
Dur.
<coughs>
Ocak mantar.
Denizden birimiz var.
Bitirsinler de Yunus önce.
Tamam.
Mantar da olabilir, ocak da olabilir abi.
Ya bence mantardır ya. Daha yakın ya birbirlerine alt üstü.
Hızlı
Tamam bak bir de şey yapalım.
Dayı bu ne ya? Sıçtık.
Ocağı deneyelim mi?
Bence.
Bence ocak değil.
Yok ocak değildir.
Yemeğin
Yemekten değildir de.
çıktı abi. Denizde ne çıkar? Hortum çıkar, makara olur.
Makara olabilir mi?
Kaval denize düşen yılana sarılır.
Alakası yok.
Yılan da kavalı çalınca gelir.
Yok lan makara değilmiş.
Abi gülmüyor gülmüyor.
Adana da değilmiş.
Eyvallah. Eyvallah dayı. Adamsınız.
Şimdi ben artı 1 verince buraya 2 mi yazacağım, 1 mi yazacağım?
2.
Ya aptal
Ben artı bir yazıp yazıyorum kanka.
KKP'den var mı?
Ha, ben de öyle yazıyorum o zaman.
Var.
Hı hı.
KKP'den var mı?
APK'dan artı 1'imiz var.
Tamam yaz.
Hala.
Evet. Bilemedik oğlum eşkıyayı.
Kolon kolon.
Kolondur bence ya.
Oğlum bizim denizden nasıl art birimiz var ya?
Kolon kolon.
Ya denizden baba.
Hiçbir şey yok ki.
Kolon Yunus.
Denizde arabesk olabilir.
Bir tane fazla ver Yunus anlıyor.
<laughs> Titanic'in şeyi var ya.
Titanic böyle batarken çalıyorlar falan.
<laughs> Aynısını düşün.
Belki.
Yuvarlak.
Kolon işe... Dur be. Dur önce şeyi bulak.
Abi bence taş ya.
Mango yuvarlak mı la?
Yok.
Değil.
Delik.
Değil dememe rağmen bastı ya bak.
David o kanki. David.
Delik.
Ben fikirlerimi işaretledim.
Yuvarlak ne Yunus, ne yaptın ya? Deliğe basıyorum.
Oğlum ocak ocak. Ocak yuvarlak.
Kolona bir basak la.
Bastım. Tamam. Süre azalıyor. Yuvarlak. Hortum mu diyorsun?
Hortum taş mango. Mango değildir.
Ananı ya.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Taşı işaretleyecektin Ahmet.
Ya siktir git ya. Niye o zaman hortumda şey var?
Şef banko ver şef.
Arkadaşlar yemekten artı biriniz var.
Hı hı.
Yarraydık.
Tamam ocak desin o zaman.
Ya da dur.
Abi yuvarlak da çok şey.
Evet var evet.
Mango da acaba mango var mı? Çok merak ettim.
Mango değil taş abi biz. Taşı işaretleriz Yunus
Tamam ocağımız
Dayı.
da akıllı verir.
Onu yapacağız
banko.
Tamam hadi öyle yapalım.
kanki bak.
Yani birisi artı bir yemekten.
Müzik.
Ananlamlı.
Bitti.
Hocam şimdi bak ocağa bastık hele.
GG. GG.
Kavala da bastık.
Abi,
İyiydi iyiydi.
Nasıl amına koyayım ya?
Aa,
aa oğlum ulan
Aha!
taş mı la?
Yunus hadi Yunus Yunus Yunus.
müzik dedim o kadar.
Yunus açıklayıcı yaz Yunus.
Oğlum kaval.
Yunus.
Şef.
Son bildiğimiz zaman bitiyor. Hadi Yunus.
Şef.
Bir ver. <laughs> Yunus bir ver.
Şef.
<laughs>
Şef.
Ya ulan Gökhan.
Comeback'e bak be.
Şef. Kaval müzik şef.
La Yunus bir vereceğim alt üstü.
Abi şöyle bir tahtaya bir baksanıza.
Ne?
Çek çek.
Çek çek.
<laughs>
Tahtaya bir baksanıza alt kısımlara falan.
Magazin. Magazin ne diyorsun? Çek çek. Bitti.
Şef.
Arabesk falan.
Oğlum ben yuvarlaktan şeyi anlatacaktım hani.
Ya arabesk tamam da
O
Taş da değilmiş la.
oğlum.
çalgı yuvarlak ya, kavalın delikleri var ya.
He. Salaklar bildi başlar.
He.
Arabeski bence bilirdiniz ya. Anla ki yapacak bir şey yok.
Kanka arabeskle kaval bank. Oğlum arabeskle kaval çok yakın amına koyayım.
Bak bu el güzeldi.
Dayı aynı takımlar
Evet
Hadi sıfırla hadi.
olmasın ya.
çok iyiydi.
Takımları sıfırla rastgele.
Aynı takımlar olmasın.
Karılacak takımlar.
Ben neredeyim? Önder'le tacizim.
Dayı ben anlatıyorum. Ben anlatıyorum.
Aura geçti.
Bunları anlatmayı bilmiyor.
Önder hiç anlatmadın Önder insana.
Abi bence ben anlatmayayım, kaybederiz.
Abi kaybederim.
Olsun yani olacak.
Anlat bir kere ya. Ne olacak?
Kaybetmeyelim ya.
Kaybedin ne olacak? <laughs> Ne olur kaybedin.
Şefim, şefim.
Adam kaybetmemek için oynuyor ya.
Ha, ay.
<laughs>
Ben buradan karşı takıma selam yolluyorum. Ne olursa olsun her zaman dostluk kazanacak.
İki daha iki dakika bir düşünsünler bırakalım.
Teşekkürler efendim.
Eski dostlarım karşı taraf.
Abi ben umarım bulursunuz ya. Veriyorum, hazır mısınız?
Hadi bakayım.
Biraz bekle sen, müzik açıyorum.
Ver sonra süreyi de başlatın unutmayın. Oy.
<laughs>
Kıyafet 2 geldi beyler. Berlin sayfa abi.
Abi moda.
Kıyafet mi geldi?
La biz mavi miyiz?
Su.
Ne? <laughs> Ne?
<laughs>
Nasıl?
Değil misin?
Salak.
Salak mısın abi?
Ciddi misin? <laughs> Hayır hayır.
Resetleyelim mi?
Yok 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 yok.
Onaylar mısınız?
Ya geçti abi ya.
O zaman şefimizin mallığı eldivenle pamuğu karşı takıma hediye ediyor.
Abi şefinin mallığına bak.
Ben de Morse diyorum.
Morse mu?
Eldivende pamuğumuz var.
Eldivenle pamuğa mı basacağız? Kırmızıya gidecek ki zaten.
Kanka kıyafet basmayalım o zaman.
Tamam.
Hocam Morse dedim işte.
Kanka sol en üst mü sağ en altı mı? Sol en üst mü sağ en alt mı Sol en üst ayna.
Cüce cüce cüce. Mors mors mors.
Bas cüce. Bas cüce.
Mors.
Aa!
Aa.
Ya neyimiz var bizim?
En azından 2 vermedik.
Kardeş bizim şeyimiz var, modamız var, eldivenimiz var.
Onlar basacak ki şimdi.
Siz de bir tane random atabilir misiniz ya? Onu yapar mısınız bizim için?
Atmayın oğlum.
Atarım şef bir tane.
Hayır hani bu eli random yapsanıza direkt.
Tamam aynen aynen. Bir tane atalım.
Bir tane seçin siz de.
Tamam.
Tamam.
Siyah gelirse aynı takımlar bak. Bu takımlar hiç oynamadı.
Abi ben ayıya basalım diyorum ya. Ne diyorsunuz?
Artı 2 yok beyler. Artı biriniz yok bu arada, haberiniz olsun.
Oğlum
Ahmet.
Abi keşke ipucunu vermeseydin.
random sıkacağız bu el.
Neyse tamam.
Bu el random sıkıyoruz.
Random ama bence ayı ya.
Abi bu kadar mı kazanmak istiyorsun oğlum?
Adam random da halı verdi oğlum ya.
Sıktım. Al.
2 verdi bir de ya.
Ananı sikeyim.
Random sıktık. Tamam bitir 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 bitir. Random dayı bitti.
Gönder şef.
Artık normal oynayak.
Bir daha kıyafet 2 veriyormuş, kafayı yerim.
Şimdi kıyafette ne var abi?
Ama ben Yunus şunu anla, kıyafetle halıya
Eldiven var.
Eldiven.
basmıyoruz abi. Buradan anlayabiliriz.
Bence moda var.
Pamuk da var ama. Var mı? Pamuk var. Eldivenle pamuk bence.
Halıda ne var? Halı gırgır var abi.
Artımız falan hiçbir şeyimiz yok.
Oha.
Eşya.
Oha 4 verdim.
Tablo olabilir, ayna olabilir, eşya olabilir, gırgır olabilir.
Tablo olabilir, ayna olabilir. Fırça var abi eşya olarak. Alınması modası olacağım. Evet, eldiven sayılmaz eşya.
Bu dörtlü ya galiba. Başka var mı?
Sen aynayla fırçayla başla bence. Fırça ve gırgır ikisinden biriyle başla.
Aa!
Oha.
Enayiler.
Şimdi kıyafetten ikimiz var, halıdan ikimiz var.
Ne bileyim abi, eşya olarak onlar işe oldu yani. Öncelikle bende yani. Ne düşünüyorsun Yunus?
Eşya olarak başka bir şey veremez ki, imkanı yok amına koyayım.
Çok da güzel verdim bu arada amına koyayım.
4 tane vardı zaten. Ah verdin, çok da güzel. Ne var?
Söyleyemiyorum.
<laughs>
Oğlum bu dörtlü dışında eşya yok burada. Gofik.
Yarrağım yok.
Sen artıni ver de yine de.
Tamam.
Hadi beyler.
Bir verecek şimdi 7 falan.
<laughs>
Işık sonsuz.
Işık son.
Ananız. Abi eldiveni bir bankolayalım mı Ahmet?
Artı çok ya beyler, o yüzden.
Eldivenimizde de pamuğumuz var bence.
Eldiveni bankolayayım mı? Basıyorum.
Bas.
Enayiler ben
Ne?
Neymiş?
kıyafet dedim mi?
Benim ananı avradını
Enayi.
Geri zekalı ya.
s**eyim bana orada.
Yetiş sus, yetiş sus.
Enayiler düzgün seç kıyafet dedim mi?
Sus abi, konuşma amına koyayım.
Abi adam kıyafet verdi ya.
Işıkta far var.
Şef sus, sikerim seni. Karşı şef.
Işıkta far var. Işıkta far var.
Patlatırım lan seni.
Abi yazdığımdan bir artı 2 de eşyanız var, tamam mı?
Farı işaretleyeceğiz.
Tamam tamam tamam. Yatak. Sikiş.
<laughs>
<laughs> Yastık var kanka.
Şu oyunu kaybedersek otur ağlarım.
Gece yatılır.
Lan.
Sus kanka, sus sus.
Ya abi bir şey diyeceğim ya.
Oğlum öyle bir
Abi.
Abi yapma ya.
Şunu vallahi
Önder.
yatak pamuklu olur dayı.
atın bu arada.
Yatak, pamuk de.
Oğlum başka bir şey yok yatakta,
Yastık yapsana.
Abi bir şey
bakıyorum.
Önce bir yastık yap.
açıklayabilir miyim? Bir saniye bir şey açık.
Hayır açıklayamazsın. Sus, açıklayamazsın.
Tamam.
Amına koyayım, artı 2 öbür elden veriyorum.
Oğlum şef
Onu diyeceğim.
Ha tamam, onu söyler.
konuşmaz bu oyunda bak.
Onu söyler. Onu
Onu
Bu oyunda şef
söyler oğlum.
başta söyledim, dinlemediler ki beni.
vallahi susar ya.
Ama abi.
Tamam yatak artık. Okey. Tamam onu söyler abi, bunu ben de söyledim.
Artı 2 eşya mı artı 2 verdiği?
Hey hey.
Eşyadan mı?
Tamam
Yataktan bir, geçen elden de 2
yatak
Aura bizim artı kaçımız
var.
yastığı işaretliyorum.
var?
Yastığı işaretliyorum. Okey misin?
Okey.
Işığa sonsuz dedin amına.
Bence eşya aynayla tablo ya.
Aynaya bas. Tablo eşya sayılır mı?
Zeki bizde far var Zeki ışıkta.
Kanka
Başka eşya var mı?
Far var, pamuk var galiba.
tabloyu düşünse bence başka bir şey der.
Gırgır da diyor olabilir.
Onu siktir et ya.
Moda olabilir.
Onu sen bir siktir et.
Ya.
Ne veriyorsa onu yapacağız. Işık da sonsuz verme dayı ya.
İşareti de sana bırakıyorum kanka. Yanlış vursam da sıkıntı yok ya.
Sonsuz veriyor adam. Nasıl bir de? Güzel.
Pamuk ne dedin oğlum?
Yataktan.
Ama nasıl bastın la?
Oğlum adam eşyaya artı 2 verdi, yatağa 1 verdi.
Aa kafama sıkacağım. Yatağa bir diyorum.
Oğlum ya.
He, ben yatağa 3 şeyi artı 2 verdi sandım.
Nasıl ya?
Neyse tamam.
Aura düzgün sayılar ver, açıklar.
Aura ışıktan kaçımız var onu da söyle. Aura ışıktan kaç var onu söyle.
Tamam.
Düzgün sayı var.
Sonsuz deme dayı ya.
Onun sebebi kanki şey seçim full diye.
Oy benim ama kaybederiz ama. Siyah seçeriz. Ama bence farımız var. Zeki.
Var var da. Ya kıyafette banko moda var ya.
Başka ışıktan bir şey bulamadım. Ya kıyafeti bir siktir et, onu en son düşünce. Kıyafet harici yapak tabi. Bence kıyafette pamuk vardı, bak pamuk gitti. Şeytar seçti.
Kıyafet 2 değil miydi moruk?
E tamam.
Tamam bir de moda.
Işıktan artı bir.
Dur. Işıktan artı farı var. Dur bir işaretlemiyorum. Yasa. Kanun. Far dedim.
Bas abi. Kanuna da bas.
Kanun diyorum. Dur bir var.
Tamam.
Moda deneyeyim mi? Zeki sendeyim bak.
Kanka bak başka ne vardı bizde? Başka bir şey yok ya.
Kıyafeti infosu doğruysa moda.
Bastım modaya tamam.
Helal adamsın. Adamsın dayı. Buradan alırız değil mi? Aura.
Abicim
<laughs> 2 el 1 versen
Umarım.
yazdığım iki eşya var bir tane.
alırız.
Tamam bir eşya var.
Artı biriniz var.
Metalik bir eşya.
Ha ondan.
Eşya.
Garaj var metalden. Stadyum olur, araba olur. Amına koyayım bunların hepsi metalden ki.
Araba metal.
Oğlum metal çok geniş bir skala lan.
Aura 2 verme şansın var mı?
Berlin bence şey diyor bu salak.
Var var.
Hani
Tamam.
Ananın
böyle sanayi falan.
Bir bakayım. Olabilir.
Önder sus sus. Araba kesin var. Artı bir eşyadan.
Bu arada bir şey mi? Biz
Garaj araba gırgır ya.
Araba işaretledim. Metal 2 bence stadyum olabilir. Stadyuma basayım mı?
Garajla gırgır bence dayı.
Garaj mı diyorsun? Bastım baba garaja yok.
Adamsın. Aa, kırmızı gereği iyi.
Stadyumda gırgır bizde de. Önder 3 verebilir misin bize bir el? 3 verirsen kazanırız.
Abi metalle stadyum ne alaka? Ben onu anlamadım.
3.
Aura bitirelim istiyorum.
Yani stadyum neden yapılıyor?
Aura bitir.
Metalden yapılıyor diye.
Yok beyler. Bu eli bitirmiyoruz. Bu eli bitirmiyoruz.
Nasıl abi, adamlar bitirir.
O sadece dışı oğlum.
Adamlar bitirir.
Abi yani.
Yok lan oğlum. Oğlum adamların daha 5 tane var.
Oğlum oturulan
Ama dayı.
2 tane var.
yerler hep plastik falan yani.
Siktir.
Ne
Tamam
Lan sen ne dedin?
yaptın?
tamam çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Abi 100 100 diyor, o 100'dü. Tamam 100 100 1 100.
Ya şeye gireceğim ben. Riske gireceğim.
Kanka kafa beyin hani.
Onlar metal var. Önder
Tamam 100 100 o 100.
Ha.
sen bize 3 verebilirsen 3 ve 2 ver.
Siktir et.
Onları kesin yapalım. Diğerlerini sallayacağım.
Aura sonuncuyu ver.
Yoksa kazanamayız.
Oğlum ben konuşamam. Bu kadar.
Tamam.
Eşyadan artı biriniz var.
Aura sen diğer kelimeyi ver.
Şeyden artı bir metal. İki tane metal şey var.
Ben buldum diğerini.
<laughs> Tamam tamam.
Stadyum.
Son kelimeyi ver.
Pas ya pas metal pas diyor bence bu.
Pas ver. Pas ver. Pasa bas.
Stat pas gırgır bence.
Stadyuma bas.
Yarraydık.
Eşya da gırgır ya herhalde.
Gırgıra bas. Gırgıra bas. Bas gırgıra.
Tablo da olabilir ama.
Bekle. Gırgıra bas sen.
Ama tablo pek eşya gibi değil ya.
Gırgıra bas.
Elle gırgır kullanılıyor.
Gırgıra.
Adamsın. 100 100 100 100. Bitti. Bence 100.
Daha ne diyeyim.
Bence küme ya.
Yok be. <laughs> Aura'yı anlattım. Havuz mu?
Havuz mu?
Biz sikerdik Önder başta yanlış
Ahtapot.
100 amına koyayım işte ya.
vermeydi. Biz var ya parçalardık amına.
Havuzda yüzülür amına.
Abi tablo eşya Allah aşkına ya.
<laughs> Havuzda yüzülür dayı.
Tablo eşya değil. Tablo duvara asılan bir aksesuar.
Duvar mı yazayım oraya amına?
Görünüş şeyi amına koyayım.
Tabloya bir tane vermem lazım o zaman.
Güzeldi ya.
Abi tablo vermek istesem ben tabloyla ilgili bir şey yazarsın.
Kolaydı.
Ya Van Gogh tarzı falan bir şey yazarsın diye düşündüm yani.
Diğerlerine ne yazayım abi?
Kardeş ama tek kerem olacaktı hani.
Abi sen iyi denedin, iyi denedin zaten.
Diğer ikiye ne yazabilirim?
Ben bir şey demiyorum ona.
Başı çok kötü verdim ya. Ama sen metalden şeyi nasıl çıkarttın? Nasıl stadyumu?
Stadyum metalden yapılır abi. Nasıl çıkartabilirim amına koyayım?
Ya kanki.